Şekilde ardışık üç kutunun toplamı daima birbirine eşittir. Buna göre işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi buraya bakarsak x artı üç şuraya F, şu boşluğa da E diyeyim. İlk üç kutuyu toplarsak x artı üç artı F artı A, F artı A ile şunun toplamı ile F artı A artı B'nin toplamı birbirine eşit olacak. Ardışık üç kutu daima birbirine eşitse. O zaman eşitliğin her iki tarafında da F artı A, F artı A olduğu için bunları yok edebiliriz. Demek ki x artı üç B'ye eşitmiş. B'yi bulduk. Bu mantıkla yani x artı üç iki sıra gidip üçüncü sıradakine eşit oluyor. Bu şekilde hepsini bulabiliriz. Mesela sekiz eksi dört x C'ye eşit olacak. Çünkü C artı E artı D ile E artı D artı sekiz eksi dört x birbirine eşit olduğu için E ile D birbirini yok edecek. C de sekiz eksi dört x olarak çıkacak. sekiz eksi dört x. Daha sonra diğerlerini de bulabiliriz artık. Ee, buradan D'yi bulabiliriz. D de iki x eksi dörde eşit olacak. Çünkü iki x eksi dört C ve E'nin toplamı C, E ve D'nin toplamına eşit olacak. C ile E gidecek. D iki x eksi dört de eşit olacak. Daha sonra ne kaldı? A kaldı. A sayısı da C'ye eşit olacak. Çünkü A artı B artı iki x eksi dört B artı iki x eksi dört artı C'ye eşit olacağı için yani üçerli boşluk, aralarında iki boşluk olanlar birbirine eşit olacak. A da C'ye eşit olacağı için C'yi bulmuştuk zaten. sekiz eksi dört x'e eşit. Verilen denklemi yaparsak A iki x, sekiz eksi dört x'ti. Artı B x artı üç artı C yine sekiz eksi dört x. D de arada eksi işareti var. Eksi parantez içerisinde alalım. iki x eksi dört. Çünkü bu eksi işaretini dağıtmamız lazım. Tekrar yazarsam sekiz eksi dört x artı x artı üç artı sekiz eksi dört x. Eksi işaretini dağıtırsam eksi iki x. Eksi ile de eksi çarpılacak. A artı dört olacak. Burada artık sekiz. Sabit terimlere bakalım. Artı üç, on bir, sekiz daha on dokuz, dört daha yirmi üç.
Eksi dört x artı bir x eksi üç x yapar. Eksi üç x eksi dört x daha eksi yedi x yapar. Eksi yedi x eksi iki x daha eksi dokuz x yapar. yirmi üç eksi dokuz x cevabımız Adana.